Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz ve takipçilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçesine yaklaşık 9 kilometre mesafede Yörükgeçidere mahallemizde 980 metrekare köyün girişinde ana yolu üzerinde bir arsa içerisinde bir tane eski kerpiç ev ve ahır bulunan bir yerimizin çekimini yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz önce bir drone çekimiyle havadan bir görüntüsünü, evimizin görüntüsünü ve mahallemizin görüntüsünü çekelim. Daha sonra da arsamızın içerisine girip videomuza devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, havadan da drone ile çekimimizi de izlediniz. Burası Gönen ilçe merkezine yaklaşık 9 kilometre mesafede. Mahallemiz yaklaşık 50 hanelik bir mahalle. Mahallemizin marketi yok arkadaşlar. Camisi, kahvesi mevcut sevgili takipçilerimiz. Ve görmüş olduğunuz gibi hemen köyümüzün giriş ana yolu burası. Ve ana yol üzerinde hemen girişimiz burada arkadaşlar. 980 metrekare arsa içerisinde eski bir kerpiç evimiz ve ahırımız var arkadaşlar. Şimdi arsamıza girelim. Çekimimize devam edelim arkadaşlar. Görüyorsunuz burası Büyükşehir Belediyesi'ne ait çöp konteyneri. Buraya çöp arabası geliyor. Bakın arkadaşlar, hemen girişte böyle bir boşluk bir alan var. Evimizin ön bahçesi. Ve şurada görmüş olduğunuz bir yaklaşık bir 15 metrekare bir ahırımız mevcut. Pirketle örülü. Ve burası da evimiz arkadaşlar. Önce buradan sağdan bir ahırımızdan çekimimizi yapalım. Burası gayet sağlam, kullanışlı. Bunu bir sıvalayıp burada ufak çaplı hayvancılık yapabilir. Tavuk bakabilirsiniz arkadaşlar. Evimiz konum olarak yol seviyesinden yüksek ve köyümüzün de üst noktasında arkadaşlar. Burada elektrik varmış. Bakalım bakalım arkadaşlar, elektriğimiz mevcut mu? Elektrik saatimiz. Açalım bakalım buradan şarteli. Görmüş olduğunuz gibi elektriğimiz mevcut arkadaşlar. Sadece burasını, elektriğini üzerinize alıp abone olup elektriği kullanabilirsiniz. Bakın burada yine bir indirme gibi bir yer var. Hemen karşıda daha önceden burada bir oda varmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burası yine bir hol gibi boşluk var burada. Çatısını da göstereyim sizlere. Ve buradan da giriş yaptığımız zaman da burada da bir odamız mevcut arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Evimizin en güzel tarafı, arsamızın daha doğrusu. Bakın lambamız da yandı. Elektriğimiz görülmüş olduğu gibi mevcut arkadaşlar. Arsamızın en güzel konumu mahallemizin üst noktasında. Şartelimizi kapatalım. Arsamız mahallemizin üst noktasında ve tamamen mahalleye ve karşıdaki manzaraya hakim noktada arkadaşlar. Harika bir konuma sahip. Görüyorsunuz bahçemizdeki otlar da yeşermiş. Yemyeşil bir bahçesi var. Arsamızın içi boş bir arsa değil. Hemen girişte bakın burada bir dut ağacımız mevcut. Ve buradan devam ettiğimizde burada yine bir dut ağacı. Burada üzüm asması var. Yine burada iki tane zeytin ağacımız. Ve burada da bir tane küçük, bir tane de burada büyük ceviz ağacımız mevcut arkadaşlar. Arsamızın bu kısmı toprak. Burada organik tarımınızı yapabilirsiniz. Üst noktası da taşlık kayalık yer. Orasını düzlemişler zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Üste çekip oradan da tekrar bir çekim yapacağım sizlere şimdi. Arsamızın bakın burası köye giriş ana yolu ve üst noktası da yol. Şimdi oradan çekim yapacağım arkadaşlar. Şu anda arsamızın en arkasında, en sonunda köyün girişinden başlangıç noktasındayız arkadaşlar. Arka bahçe iki kademeden oluşuyor. Bakın burası taşlık olan bölüm. Alt tarafı yeşil olan yerde toprak olan kısım. Buradan böyle bu şekilde arsamız devam ediyor arkadaşlar. Tamamen arsamız karşıdaki doğaya, yeşilliğe, manzaraya hakim noktada bir yer. Konum olarak güzel, yol seviyesinden de yüksek arkadaşlar. Görüyorsunuz evimizin bulunduğu nokta, evimizin bulunduğu yer. Burası. Şu anda arsamızın içindeyiz arkadaşlar. Bakın taşlık olan kısım ve alt taraf toprak olan kısım arkadaşlar. Arsamızın içerisinde 5 tane dut ağacımız, 2 tane ceviz ağacımız, 2 tane de zeytin ağacımız mevcut arkadaşlar. Evimizin bu kısmını, burasını yıkıp buraya güzelce yine müstakil bahçeli evinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Az önce de söyledim. Mahallemiz yaklaşık 50 hanelik bir mahalle. Yaz kışı ulaşımınızı sağlayabilirsiniz.
Evet sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz ve takipçilerimiz, iki yola cephe, alt başı ve üst başı yol olan 980 metrekare arsa içerisinde eski bir kerpiç ev bulunan, yaklaşık 15 metrekare bir ahırı olan, elektriği mevcut sizlere bir köy evi arsası çekimi yaptık arkadaşlar. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız 0539 783 68 0 0543 365 76 25 numaralı telefonlardan bize her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın arkadaşlar. Bir sonraki çekimimizde görüşmek üzere.